Detayları siz de herkesle birlikte öğreneceksiniz Selin Hanım.
Onun için gelmedim.
Bu ne?
İlan aşk mektubum.
Selin Hanım siz ne yapmaya...
Açar mısın lütfen?
Şu anda şirketteyiz Selin Hanım. Bunun yeri şirket değil, ev. Hatta şu durumda ev bile çok yersiz.
Açar mısın Demir? Lütfen. Artemim Yönetim Kurulu'na. Artemim İç Mimarlık Şirketi'nde yirmi beş Ekim iki bin on dört, altı Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında çalışmış bulunmaktayım. Söz konusu çalışma sürem içerisinde doğan tüm kanuni ve akdi haklarımı aldım. İş yerinden şahsi gerekçelerimle ve kendi isteğimle herhangi bir baskı olmadan altı Eylül iki bin on dokuz tarihinde ayrılmak istiyorum. Gerekli işlemlerin yapılmasını arz ederim. Saygılarımla Selin Sever.
İstifa mı ediyorsun?
Patronun aşk yasağı var. Ve ben patronuma aşık oldum. Yapacak bir şey yok.
Her seferinde yalan söyleyen birine nasıl güvenecek patronu?
Bir daha sana asla yalan söylemeyeceğim. Senin için yalan söylerim belki. Ama sana asla yalan söylemeyeceğim. Şimdi inanmasan da zamanla göreceksin. Kendin anlayacaksın. Yeniden güveneceksin.
Hiç kolay olmayacak.
Biliyorum.
Sana bir daha nasıl güveneceğim bilmiyorum Selin. Ama o güne kadar sana bir daha asla dokunmayacağım.
Biliyorum.
Bu çok uzun sürebilir.
Beklerim. Bir daha söylediğim her şeyden şüphe edeceğini biliyorum. Bir daha bana yaklaşmak istemeyeceğini de biliyorum. Olsun. Önemli değil. İstersen evi ikiye böl. İstediğin kadar kural koy. Ama işten gitsem bile evden gitmeyeceğim. Senden gitmeyeceğim.
Ne kadar zaman alacaksa alsın. Sen beni yeniden tanıyana kadar asla vazgeçmeyeceğim.
Çok zor bir gün geçiriyorum Selin. Ve kalbini kırmak istemiyorum. Bunları başka bir zaman konuşalım. Lütfen.
Kırabilirsin Demir. Yeter ki sen kır. Ben senin tarafından kırılmaktan korkmuyorum artık.
Öyle mi? Kabuslar görüp ağlayarak uyanan sen değil miydin?
Evet. Alara'yla Paris'e gittiğin için kırıldım. Kabus gördüm. Geçti ama. Geçiyor işte sevince.
Geçmiyor Selin. Kalıyor. Kaya gibi oturuyor insanın kalbine. Seni uyarmıştım. Yalanlarının sonuçları olur demiştim. Ama yalanlarına bir de oyunlar eklendi.
Operation Cheetah, canavar müşteri, hepsini yaptım. Git istedim, çık istedim hayatımdan. Ama sonra seni tanıdıkça, sana güvendikçe ben sana aşık oldum. Ve hepsini bitirdim. Demir, bir şey söylemeyecek misin?
İstifanızı değerlendireceğim. Diğer konuları evde konuşuruz.
Tamam, konuşalım. Yeter ki konuşalım. Ben masamı toplamaya gidiyorum o zaman. Akşam da herkese vedalaşıp çıkarım.
Kabul ettim demedim.
Kabul etmiyor musun istifamı?
İşleme koysam bile ihbar süresi var. Sizin kıdeminizde bir çalışan istifasını verdiğinde en az sekiz hafta çalışmadan şirketten ayrılamaz.
Demir, yapma bunu lütfen.
Ben bir şey yapmıyorum. İş kanunu böyle. Ama kontrol ederiz tabii. Eğer bir değişiklik yapıldıysa ona göre sürenizi tamamlarsınız.
Aşk kanunundan kaçarken iş kanununa takıldım. Bu bir şaka ya, değil mi? Tamam, haklısın. Biliyorum. Ama aramızda kocaman bir tane aşk yasak tabelası dururken ben burada duramam. Demir, senin bana soğuk davranmana dayanamam ben, lütfen.
Madde on yedi. Herkes için geçerli. Kusura bakmayın ama size ayrıcalık tanıyamam.
Tamam. Peki.
Buldum. Buldum. Demir, beni işten atsana. Ne olur. Tazminatımı da alırım hem. Ya biliyorsun benim ev kredim var. İş ararken onu da geciktirmemiş olurum ha. Ne olur Demir, hadi lütfen beni işten atsana lütfen.
Olmaz.
Niye? Ya bak bir sürü nedenim var zaten. Ben bir sürü hata yaptım. Yıldırım Bey'in işlerini karıştırdım, zor toparladım. İki tane çalışanının şirket kurallarını ihlal ettiğini bile bile onlara yardım ve yataklık ettim.
Hatalarınızın gayet farkındayım. Yetseydi şimdiye kadar çoktan atmış olurdum zaten. Evet Selin Hanım, lütfen buyurun dışarı çıkın.
Uf Demir, ne kadar inatçısın ya. Beni işten atmak için mutlaka bir sebebim vardır. Heh. Patronuma aşık oldum.
O sizin sorununuz.
Tamam. Ben çok sorunlu bir çalışanım. Hadi beni işten at da kurtulalım.
Hayır dedim.
Atacaksın.
Atmayacağım Selin.
Söyle. Selin, seni işten atıyorum de.
Selin, seni işten atmayacağım. Şu an bir kriz halindeyiz ve herkesin burada olması lazım. Selin. Ya, tamam istifanı kabul ediyorum.
Gerçekten mi? Kabul ediyor musun? Yani aşk ilanımı kabul ediyor musun?
İstifanı Selin. Resmi süreni tamamlar çıkarsın. Ha bu arada benimle olan mesafeni de koru lütfen. Ayrıca işten atılmak için öyle abuk sabuk şeyler yapmaya da çalışma sakın.
Demir. Yanağında ruj kalmış.
Tamam. Of, of Selin ya, of. Zaman bilir ne mekan. Sınav ya. Resmen sınav.
Aa, benim bu üstüm başım. Of, her yerim mentollü naneli bir şey kokuyor.
Kas gevşetici o. Gece sürüp havlu kapattım.
Hmm, anladım. Ne? Yok artık. Dokundun mu bana? Bayıldım diye.
Saçmalama Selin. İnsanlık yapıp ilacını sürdüm. Kıyafetime bulaşacak diye ortalığı ayağa kaldırdın. Kendin bulup giydin sabahlığını. Ayrıca baygın falan da değildin. Hadi çorbanı iç. Gece de bir şey yemedin.
Ya sen hayırdır ya? Beni böyle yatağa atıp kapıyı kilitlemeler falan. İlaç süreceğim ayağına dokunmalar.
Fırsat mı kolluyorsun sen acaba?
Selin çorban soğuyor. En sevmediğim şey.
Ay hala çorba diyor. Ya sen nerenin manyağısın arkadaşım?
Vallahi dün gece hiç de şikayetin yoktu arkadaşım.
O ne demek?
Selin. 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 Şişt, Selin. Heh.
Peter.
Kim?
Hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin. Ne alemdesin? Miden falan bulanıyor mu?
Seni o kadar çok bekledim ki Peter Pan.
Peter Pan mı? Demir ben, hey! Senin adın ne peki?
Ben de. <laughs> Şaka şaka. E, Selin ben.
Bir aç bakayım gözünü. Selin, iyi misin sen?
Oh.
Bir bak bakayım şu parmağımı bir takip et. Tamam tamam. Bir şey de yok gibi ama. Yok yine de biz bir hastaneye gidelim hadi.
Ay hayır yok. Hastane yok Peter lütfen. Burada kalalım. Evimizde.
Arkadaş ya. Ya o kas gevşeticiden iki tane içilir mi? Uyarıyorum söylüyorum ama yok. Beyin de kas tabii. İyice bıraktı kendini.
O omzum çok acıyor Peter. <laughs> Yok artık ya. <laughs> Ben dememişimdir. Değil mi? Ne alaka ya sen Peter Pan falan.
Daha devamı da var Selin.
Bir devam derken.
Selin.
Hani bir keresinde Kaptan Kanca'dan kaçıyorduk biz, hatırladın mı?
Kıpırdayıp durma.
Sen böyle kılıcını...
Selin.
Tamam. Sen böyle kılıcını çektin, kolla kendini Kanca. Timsahların karnını doyurmaya geldim.
Selin bir rahat dur.
Sonra da sabaha kadar böyle uçarak dans ettik.
Hmm.
Hmm, Peter. Saçların ne kadar yumuşak.
Selin bir elin kolun oynamasın.
Sonra bizim saklandığımız yeri buldu Kaptan Kanca. Sonra biz çok pis kaçtık.
Ben kaçmam yalnız. Ağzını burnunu kırar atarım timsaha.
Ya.
Saçmalama.
Yani o kas gevşeticinin biraz sersemletici etkisi var ama senin sersemliğin bayağı pismiş.
Ay yok, aa, o, o ben değilimdir. Ben öyle bir şey yapmam ya. Yapmamışımdır herhalde. Yok, ben olsam duramazsın bir kere sen. Anladın mı? Ben hiç sanmıyorum, asla.
Çorbanı iç Selin.
Çorba mı yaptın sabah sabah? Bir tost yapsaydım bari. Oh, sıcak. Hmm, İnsan bir tuz koyar içine. Demir, kapının camı.
Taktırdım.
Oha, ben kapının camı takılırken nasıl uyanmadım ya? Tatsız tuzsuz bir şey yapmış bu.
Limon sıkılmaz ona.
Görmedim. Hiçbir şey görmedim, bakmadım.
Sizin orada kapı yok mu Selin?
Hayda, sen kapıyı kilitlemeyi unuttun. E, suçlu ben mi oldum? Öyle mi yani? Ayrıca ben nereden bilebilirim ya senin içeride olduğunu? Su sesi falan da gelmiyor zaten. A- Ayrıca ben seni bu hali görmek zorunda mıyım ya? Ne kadar ayıp.
Ayıp. O ayıp sana ait olmasın. Baya baya bakıyorsun çünkü.
<laughs> Hayır, bakmıyorum. Sen benim görüş alanımı kaplıyorsun. Zaten artık spora nasıl abandıysan böyle böyle her yerin kas olmuş.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ha, bir de hoşuna mı gitti? Canım bunlar eskide kaldı artık. Kadınlar kas değil, zeka istiyor. Ne yapacaksın? Mamut mu avlayacaksın da biz senin kasına prim verelim?
İzin verir misin?
Hiç. Ah. Ee, <laughs> benim kodum çıktı ya, ben biraz acıdı o yüzden şey yaptım.
Pardon. Hı hı.
Sakız. Sakız. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Selin?
İşe gidiyorum müsaadenle. Benim patronum biraz nalet ve mendebur da. Geç kalmayayım şimdi.
Bisiklete binemezsin. Arabayla gideceğiz. Üzerine de düzgün bir şeyler giy.
Üzerimdeki gayet düzgün bir kere. Ayrıca bu elbise indirimde bile çok pahalı. Ya sen zevksizsen ben ne yapayım? <laughs> Ayrıca sen patronsun diye senin zevkine göre giyinemem, tamam mı? Anca rüyanda görürsün.
Ceket al Selin. Ceket. Omuzun için.
Ha. Peki. Hoşça kal sakız.
Selin! Selin, birini bekliyor muydun? Alara.
Sürpriz.
<laughs> ee, evi nasıl buldun?
Aradım açmadın. E ben de kendi yöntemlerimi kullanmak zorunda kaldım.
Nasıl yöntemlermiş onlar?
İnternette küçük bir araştırma yaptım. Vedat botanik arkadaşımmış. Adresini de ondan aldım.
Öyle mi? <laughs> Vedat. Öyle her isteyene veriyor muymuş adresi?
Her isteyen. Ben biraz ikna ediciyimdir. Ee, buraya kadar geldim bir kahve ısmarlamayacak mısın? İçerisi mis gibi kahve kokuyor.
Ee, aslında ev şu anda pek müsait değil. Ben de hazırım. İstersen dışarıda...
Ya korkma. İlk defa girmiyorum bekar evine. Japonya'dan yeni gelmiş biri için fazla oturmuş bir ev.
Evet, e, aslında arkadaşımın eviydi burası. Ben eşyalarıyla birlikte satın aldım. Kendi düzenimi oturtamadım daha.
O ses ne?
Temizlik var da yukarıda.
Gündelikçiler böyle sabah çok erken gelip sonra gitmiyorlar mı?
Yok, ben sabah anahtarı bırakmayı unutmuşum. E, geçsene verandaya. Ben kahveleri alıp geliyorum.
Tamam.
Selin. Selin. Selin.
Ne diyorsun ya? Duymuyorum. Ya ne oluyor arkadaşım ya? Ne yapıyorsun?
Alara burada.
Şirketteki Alara.
Evet.
Yıldırım'ın Alara. Ne işi varmış burada?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, ama böyle olmaz ki. Özel hayatımızı eve getirmiyorduk hani.
Özel hayat değil Selin. Adresi bulup çıkıp gelmiş.
Çat kapı. Çok yersiz. Artık nasıl bir kokunuz varsa bence sen bu uyar. Hatta dur ben konuşayım.
Hayır, hayır, lütfen. Selin, bak lütfen bana yardımcı ol. Yukarıda temizlikçi var dedim. Alara gidene kadar ortalıkta görünmemen lazım lütfen.
Allah Allah. Hanımefendi çok rahatsız oluyorsa al git dışarıda görüşün bari. Kendi evimde saklanamam.
Müşterimizin kızı o. Hem de en büyük müşterimizin. Üstelik kendisi de müşterimiz. Bak, çalışanımla aynı evde yaşıyor olmam çok uygunsuz bir durum. Bunu izah edemeyiz. Lütfen yardımcı ol bana.
Ay hiçbir şey izah etmene gerek yok. Şirketteki ilişki yasağı onu bağlamıyor zaten. İkimizin arasında da bir ilişki yok. Yani onu ilgilendiren bir durum da yok. Her türlü rahattayız. Sen ferah tut içini.
Demir!
Selin lütfen, lütfen bana yardımcı ol. Bak, bak senden tek bir şey rica ediyorum. Tek bir şey. Bu benim için çok önemli. Lütfen. Selin lütfen.
Tamam çabuk gitsin.
Demir, yukarıda mısın? Demir! Sesleniyorum duymuyorsun. Tuvaleti kullanabilir miyim diye soracaktım.
Elektrik süpürgesinden duymadım. Burası, gel. Gir içeri Selin. İçeri gir. İçeri gir.
Aa, sen beni arar mıydın ya? Ne olsun ya, koşturuyorum işte. Sen ne yapıyorsun? Ay hemen duyuldu mu? Yok hayır, tabii ki babamla barışmadım. Servetini faydalı işlere harcamasına yardımcı oluyorum diyelim.
Demir! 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 Demir!
Ya ne yapıyorsun orada?
Ya odaya girdi bu.
Yok artık.
Demir bir şey yap, geliyor.
Ya ne yapayım oradan?
Ya al işte, balkona çıkıyor.
Saklan saklan.
Yapmazdım ama ikna edildim. Vallahi fena halde iknayım şu anda. Of, anlatırım sonra kim ikna etti, nasıl ikna etti. Vallahi bilmiyorum.
Selin ne yapıyorsun orada?
Elim kayıyor. Elim kayıyor. Elim, elim, elim.
Tuhaf bir durum var ama çözemedim. Zaten tuhaflık paratoneri olduğum için artık şaşırmıyorum bu duruma. Bir kere de her şey normal olsun, şu dişimi kıracağım. Neyse şu an iz üstündeyim. Seni sonra ararım, tamam mı? Hadi öptüm.
Selin geliyor, geliyor, geliyor. Bırak kendini, tutacağım ben.
Söz mü?
Ya Selin buradayım, yeminle edeyim.
Ay elim kasıldı, bırakamıyorum.
Ya tamam bırak hadi bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.